Kadınlar çoğu zaman erkeklerin neye bayıldığını anlamaya çalışırken cevabı uzaklarda ararlar. Oysa erkeklerin kalbine giden yol, gösterişli davranışlardan, mükemmel görünüşten ya da stratejik hamlelerden geçmez. Aksine çoğu zaman kadınların farkında bile olmadığı küçücük detaylarda saklıdır. Onların gözünde etkileyici olmak, gerçek, doğal ve samimi olduğunda başlar. Çünkü bir erkek, bir kadının kalbindeki sıcaklığı hissettiğinde değil, onu maskesiz haliyle sevebildiğinde büyülenir. Ve bazen en büyük etki, hiç rol yapmadan sadece sen olabildiğinde doğar. 1. Kendine güvenen ama gösterişsiz bir duruş sergilemek. Kendine güvenen ama gösterişsiz bir duruş, erkeklerin fark etmeden en çok etkilendiği şeylerden biridir. Çünkü bu, bir kadının neye sahip olduğunu haykırmadan da kendinden emin olabileceğini gösterir. Girdiği ortamda dikkat çekmek için özel bir çaba harcamaz ama yine de duruşuyla, bakışıyla, konuşma şekliyle fark edilir. Bu doğal özgüven özellikle samimi ilişkilerde erkeğin kendini rahat hissetmesini ve kadına saygı duymasını sağlar. Güven duygusu çoğu zaman sessizlikte ve sadelikte kendini gösterir. Sürekli konuşmak, kendini anlatmaya çalışmak ya da her konuda fikir belirtmek yerine, yeri geldiğinde sadece göz teması kurmak ve sakin bir tavırla dinlemek bile bu duruşun bir parçasıdır. Erkek, yanında yarışmayan ama eksik de hissettirmeyen bir kadınla olduğu zaman kendini daha gerçek hissetmeye başlar. Çünkü o kadın kendini ispatlamaya çalışmadan da güçlü durabilmektedir. Bu tarz bir özgüven gösterişten uzak olduğu için çok daha etkileyici olur. Aşırı süslenmek, dikkat çekmek için özel tavırlar sergilemek ya da sürekli ben buradayım demek, erkeklerin ilk bakışta ilgisini çekebilir ama kalıcı bir etki bırakmaz. Oysa doğal bir görünüm, sade ama kendine yakışanı giyen bir kadın, kendi tarzına güveniyorsa bu çok daha kalıcı bir izlenim yaratır. Erkek, onun bu tavrına hayran kalır ama çoğu zaman bunu sözle ifade bile edemez. Aslında bu gösterişsiz güven, kadının kendisiyle barışık olduğunun bir işaretidir. Ne onay bekler, ne de ilgi için çabalar. Bu da ilişkiye ayrı bir denge getirir.
Erkek, böyle bir kadının yanında kendini baskı altında hissetmez, rahat davranabilir. Çünkü bilir ki o kadın ne kendini küçümser ne de karşısındakini ezmeye çalışır. Bu sakin ama sağlam duruş bir kadını gizliden gizliye çok çekici kılar. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. 2. Samimi bir gülümseme ile göz teması kurmak. Bir erkeğin kalbine giden en hızlı ve doğal yollardan biri, samimi bir gülümsemeyle kurulan göz temasından geçer. Bu iki basit ama etkili davranış, bir kadının enerjisini ve niyetini doğrudan karşı tarafa iletir. Özellikle erkekler aşırı sözlü ifadelerden çok beden diline ve o ilk birkaç saniyedeki hisse göre bir bağ kurar. Samimi bir gülümseme, ben buradayım ve seninle ilgileniyorum mesajını verirken göz teması bu ilgiyi daha da derinleştirir. Birçok kadın farkında olmadan kaçamak bakışlarla ya da kontrollü gülümsemelerle iletişim kurmaya çalışır. Oysa içten bir gülümseme ve birkaç saniyelik göz teması bir erkek için özgüvenin ve içtenliğin en sade halidir. Bu sayede erkek, kadının ulaşılmaz olmadığını fakat kendiyle barışık ve güçlü olduğunu hisseder. Göz teması kurabilen bir kadının kendinden emin olduğu anlaşılır. Çünkü bu, duygusal olarak saklanmak yerine bağlantı kurmaya istekli olduğunun göstergesidir. Ayrıca bu davranış, erkeğin kendini görülmüş ve fark edilmiş hissetmesini sağlar. Günlük hayatta erkekler özellikle duygularını çok dışa vurmadıkları için çoğu zaman görünmeyen rolde kalırlar. Ama biri ona içten bir şekilde gülümsediğinde ve göz teması kurduğunda bu küçük an bir sıcaklık yaratır. Erkek bu anı unutmaz. Hatta çoğu zaman sırf o gülümsemenin yarattığı his için kadına daha çok yaklaşmak ister. Kısa süren ama içten olan bir bakış ve gülümseme, kelimelere gerek kalmadan güçlü bir çekim oluşturabilir. Bu doğallık ilişkiyi başlatmakla kalmaz, derinleştiren bir bağın da temelini atar. Kadın abartısız ama içten tavrıyla erkeğin kendini rahat ve özel hissetmesini sağladığında, işte o zaman gizli anahtar dediğimiz şey devreye girer. Çünkü erkek onun yanındayken kendisi olabildiğini hisseder. 3. Arada bir ilk mesajı senin atman. Toplumda çoğu zaman ilk adımı erkeğin atması gerektiği düşünülür. Ancak bir kadının arada sırada ilk mesajı atması, erkeğin dünyasında tahmin edilenden çok daha büyük bir etki yaratır. Bu sadece ilgi gösteriyorum demek değil, aynı zamanda ben de seninle iletişim kurmak istiyorum demektir.
Bu davranış erkeğe bir tür onay ve değer hissi verir. Çünkü bir kadın onunla konuşmak için gönüllü olmuştur ve bu kendini özel hissettiren bir şeydir. İlk mesajı atmak, kadın açısından da incelikli bir özgüven göstergesidir. Bu, ben ilgimi belli etmekten çekinmem demek olduğu kadar, karşı tarafı da rahatlatan bir jesttir. Erkekler çoğu zaman reddedilme korkusuyla ya da yanlış anlaşılma endişesiyle çekingen davranabilir. İşte tam bu noktada kadının attığı o basit, samimi mesaj çok şeyi değiştirir. Hatta bazen bu küçük adım ilişkideki tüm enerjiyi dönüştürür. Üstelik bu mesajın illaki çok derin ya da etkileyici olması gerekmez. Basit bir "bugün seni düşündüm" ya da "şu an aklıma geldin" gibi bir cümle bile yeterlidir. Çünkü önemli olan içtenliktir. Erkekler duygusal olarak kendilerini ifade etmekte her zaman rahat olmadıkları için kadının bu şekilde bir sıcaklık göstermesi onlar için çok anlamlıdır. Bu hem kendilerini daha değerli hissetmelerini sağlar hem de kadının içtenliğine karşı daha açık olmalarına yardımcı olur. Arada sırada ilk mesajı atmak, kadının ilişki içinde denge kurabildiğini ve ilgi konusunda sadece beklentiye girmediğini gösterir. Bu da erkek gözünde onu daha olgun, samimi ve güçlü biri yapar. Çünkü erkeğe göre ben sadece alınan değil, veren biriyim diyen kadın güvenilecek bir eş ya da sevgili olma potansiyelini taşır. Küçük ama cesur bir hareket, tahmin edemeyeceğin kadar büyük bir etki bırakabilir. 4. Onunla dalga geçebilecek kadar rahat ve esprili olmak. Erkekler, yanında kendilerini kasmadan gülebilecekleri, doğal olabilecekleri kadınlardan çok etkilenirler. Özellikle bir kadının onunla tatlı tatlı dalga geçebilecek kadar rahat olması, ilişkide duvarları yıkan bir tavırdır. Bu, kadının hem zekasını hem de sosyal rahatlığını gösterir. Çünkü herkesle şakalaşılmaz. Bu ancak güvenli ve eğlenceli bir bağ olduğunda mümkün olur. Erkek, onun bu rahat tavrını bir nevi biz artık aynı takımdanız mesajı gibi algılar. Kadının tatlı bir espriyle onu hafifçe tiye alması, erkeğe seni çok ciddiye alıyorum ama aynı zamanda seninle eğlenebilirim hissini verir. Bu hem bir yakınlık hem de çekicilik yaratır. Çünkü erkekler kendilerine hayran olunmasından çok, kendileriyle keyifle dalga geçilebilen ilişkileri daha gerçek ve samimi bulurlar. Kadın kendine gülebiliyor ve karşısındakini de bu oyuna dahil edebiliyorsa, bu onun özgüvenine ve rahatlığına işarettir. Esprili bir etkileşim, ilişkinin başından itibaren sıcak bir frekans yaratır.
Gereksiz ciddiyet ya da resmiyet yerine gülümseten diyaloglar, içten takılmalar ve tatlı sataşmalar çok daha kalıcı bir bağ kurar. Erkek bu şekilde yanında kendisi olabildiği bir kadına daha çok bağlanır. Çünkü bilinir ki gerçek yakınlık iki tarafında rol yapmadan kendini gösterebildiği yerde başlar. Elbette burada doz çok önemli. Bu dalga geçme, küçümseyici değil, sevecen ve oyunun bir parçası olmalı. Aradaki dengeyi koruyan bir kadının esprili yaklaşımı hem cazibesini artırır hem de ilişkinin daha hafif ve keyifli ilerlemesini sağlar. Erkek onunla sadece romantik değil, aynı zamanda eğlenceli bir dünya kurabileceğini hisseder ve işte bu his en kalıcı olanıdır. 5. Güçlü yönlerini değil, zayıf yanlarını gösterdiğinde yanında olmak. Birçok erkek, toplumun üzerlerine yüklediği güçlü olmalısın baskısıyla büyür. Duygularını saklamaya, ağlamamaya, zayıf görünmemeye programlanırlar. Ama gerçek bir bağ, bir insanın sadece güçlü yanlarını değil, kırılgan yönlerini de gösterebildiği yerde kurulur. Bir erkek, içini rahatça açabileceği bir kadınla karşılaştığında, onun yanında kendini ilk kez tam hisseder. Kadının onu sadece en parlak haliyle değil, en kırık halinde de sevebilmesi erkeğin kalbine kazınır. Zayıf anlarında yargılanmadan, küçümsenmeden dinlenmek, çoğu erkek için tarifsiz bir güven alanı yaratır. Erkekler için bu tür bir anlayış, ilişkideki gerçek sevginin en güçlü göstergelerinden biridir. Çünkü herkes alkışlandığında yanında birini bulur ama kim yanında ağlarken aynı kalıyor. Kadın bu anlarda onunla kalabiliyorsa sadece sevgili değil, hayat arkadaşı olma potansiyeli taşır. İşte bu da bir erkeğin aradığı asıl derinliktir. Kadının bu yaklaşımı senin güçlü olman gerektiğini değil, sadece gerçek olmanı istiyorum demesidir aslında. Bu da ilişkide baskı değil, özgürlük hissi yaratır. Erkek onun yanında savunmalarını indirmeye başladığında gerçek samimiyet başlar. Ve bir erkek bir kadının yanında gardını indiriyorsa bu her şeyden değerlidir. Kadın burada sadece bir partner değil, erkeğin en güvendiği liman haline gelir. İlginçtir ki bir erkeği en çok etkileyen şey çoğu zaman büyük jestler değil, böyle küçük ama derin duruşlardır. Güçlü görünmek zorunda kalmadığı o anda hala sevildiğini hisseden bir erkek, o kadına karşı sonsuz bir minnet duyar. Çünkü o anda görülmüştür ve görülmek özellikle erkek dünyasında nadir bir duygudur. Kadın bu empatiyi gösterebildiğinde kelimenin tam anlamıyla onun kalbine dokunur. 6.
Onu takdir etmek, küçük başarılarını bile fark edip söylemek. Erkekler dışarıdan ne kadar kendinden emin, güçlü ve odaklı görünseler de iç dünyalarında en çok ihtiyaç duydukları şeylerden biri takdir edilmek. Özellikle de bu takdir küçük başarılarında bile geldiğinde. Bir kadın erkeğin sadece büyük zaferlerini değil, günlük çabalarını, sessiz kahramanlıklarını, fark edilmeden yaptığı incelikleri gördüğünde onun kalbinde bambaşka bir yer edinir. Çünkü bu fark edilmek sadece gözle değil, gönülle bakıldığını gösterir. Bir erkeğin gün içinde belki de kimseyle paylaşmadığı minik bir başarısını bir kadın fark edip dile getirdiğinde o anda dünyası değişebilir. "Seninle gurur duyuyorum" gibi basit bir cümle bile onun tüm yorgunluğunu alabilir. Çünkü bu sadece sonucu değil, emeği de gören bir sevgidir ve erkekler için bu tür bir sevgi hayatlarının belki de ilk defa gerçekten anlaşıldığını hissettiren şeydir. Bu tür bir takdir erkeğe sadece ne yaptığınla değil, kim olduğunla ilgileniyorum mesajı verir. Bu da ona hem özdeğer hem de aidiyet hissi kazandırır. Kadın onun sadece partneri değil, destekçisi, hayat yolunda yanında yürüyen kişisi haline gelir. Takdir edilen erkek hem daha çok çabalar hem de bu ilişkiye daha büyük bir gönül koyar. Çünkü kıymeti bilinmek kalbi bağlar. Üstelik bu sadece romantik bir şey değil, iletişimsel bir zeka göstergesidir. Kadının bir ayrıntıyı fark etmesi onun ne kadar ilgili ve duyarlı olduğunu gösterir. Erkek de bu duyarlılığı karşılıksız bırakmaz. Zamanla daha çok açılır, daha çok paylaşır, daha çok bağ kurar. Ve bu bağ bir ilişkiyi yıllarca güçlü tutabilecek en değerli şeylerden biridir. 7. Onun hobilerine merakla yaklaşmak, futbola, oyuna, spora ilgilenmek gibi. Erkekler genellikle hayatın temposunda, iş ve sorumluluklar arasında kendi hobilerine kaçış noktası olarak tutunurlar. Bu bir futbol maçı olabilir, video oyunları, basketbol, bir koleksiyon ya da başka bir tutkusu. Kadın bu alana küçümsemeden, dalga geçmeden ve gerçekten bir merakla yaklaşırsa, bu erkeğe senin sevdiğin şeyi önemseyen biriyim mesajını verir ve bu mesaj onun için tahmin edilenden çok daha kıymetlidir. Çünkü erkek sevdiği şeylerle birlikte sevildiğini hisseder. Burada önemli olan şey aynısını yapman değil, ona bu hobisinde eşlik etmeye istekli olman. Yanına oturup onunla birlikte bir maç izlemek, oynadığı oyunu merakla takip etmek, neden bu kadar ilgilendiğini sormak. Bunlar küçük gibi görünür ama bir erkeğin gözünde büyük bir ilgi ifadesidir. Kadının senin dünyanı anlamaya çalışıyorum demesi gibidir bu.
Ve çoğu erkek için anlaşıldığını hissetmek sevgiden bile daha bağlayıcıdır. Ayrıca bu tür paylaşımlar ilişkiyi derinleştirir. Sadece duygusal değil, dostça bir bağ da kurulur. Erkek onu yalnızca romantik bir partner olarak değil, aynı zamanda kanka gibi takılabildiği biri olarak görmeye başlar. Bu da ilişkinin uzun vadeli olmasında kritik bir rol oynar. Çünkü eğlenceli vakit geçirebildiği, heyecanını paylaşabildiği bir kadınla erkek kendini daha canlı hisseder. Bu his onu tekrar tekrar o kadına çeker. Elbette bu ilgi yapmacık değil, samimi olduğunda işe yarar. Zorla değil, gerçekten ne var bu sporda bu kadar hoşuna giden diye sormak bile yeterli olabilir. Kadın merak ettiğinde erkek anlatmaktan büyük keyif alır. O anlatırken kadının gözlerinde küçümseme yerine ilgi görmesi kendine duyduğu saygıyı bile artırır. Ve işte bu yüzden bir kadının bir erkeğin hobilerine saygı ve merakla yaklaşması, onun kalbine giden en yumuşak yollardan biridir. 8. Kıskanç değil, sahiplenici ama özgürlük tanıyan biri olmak. Bir erkeğin kalbine dokunmak istiyorsan onu zincirlerle değil, güvenle sarmalısın. Kıskançlık çoğu zaman sevgiden değil, güvensizlikten beslenir. Erkekler de bunu çok net hisseder. Oysa sahiplenici olmak benimsin demek değil, seninle birlikteyim ve seni önemsiyorum demektir. Aradaki fark çok büyüktür. Kadın onu sıkmadan ama varlığını hissettirerek yanında durduğunda erkek kendini hem özgür hem değerli hisseder. Özgürlük erkekler için yalnızlık demek değildir. Aksine kendi alanına saygı duyan ama orada da onun varlığını zarifçe hissettiren bir kadına aşık olmaları kaçınılmazdır. Kadın onun arkadaşlarıyla vakit geçirmesine, hobilerine zaman ayırmasına, kendi alanını yaşamasına anlayış gösterdiğinde erkek kendini kısıtlanan değil, sevilen biri gibi görür. Bu fark ilişkinin temel taşlarını sarsmadan güçlendirir. Sahiplenici olmak ise küçük detaylarda gizlidir. Eve vardığında haber ver demek, bugün seni özledim gibi bir mesaj atmak ya da bu akşam seni sadece ben görmek istiyorum diyebilmek. Bunlar kıskançlık değil, tatlı bir aidiyet hissidir. Kadın bunu kontrol amaçlı değil, sevgiyle söylediğinde, erkek bunu bir pranga gibi değil, sıcacık bir sarılma gibi hisseder. İşte bu noktada kadın, onun gözünde sadece sevgili değil, güvenle yaslanılacak kişi olur. Erkekler kendilerini olduğundan fazla değiştirmeye çalışan, onları sürekli sorgulayan ya da her adımlarını takip eden kadınlardan kaçar. Ama aynı zamanda tamamen ilgisiz biriyle de bağ kuramazlar.
İşte bu yüzden dozunda bir sahiplenme, dürüst bir özgürlük ve kıskançlıktan uzak bir anlayış erkeği tutmaz ama kalbine bağlar. Çünkü gerçek bağ zincirlerle değil, anlayışla kurulur. Ve bu dengeyi sağlayan bir kadın unutulmaz olur. 9. Görünüşüne dair samimi ve özgün iltifatlar etmek. Birçok kadın farkında değil ama erkekler de zaman zaman aynaya bakıp acaba nasıl görünüyorum diye düşünür. Ve özellikle değer verdiği kadından gelen bir iltifat, dışarıdan duyduğu binlerce söze bedeldir. Ama bu iltifatın etkili olması için klişe olmaktan uzak ve gerçekten samimi olması gerekir. Bugün çok çekicisin gibi bir cümle bile eğer içten söylenmişse onun tüm gününü aydınlatabilir. Çünkü bu, kadının onu sadece bir erkek olarak değil, bir adam olarak gördüğünü hissettirir. Özgün iltifatlar erkek için özel olduğunu hissettirir. Sadece fiziğine değil, tarzına, bakışlarına ya da gülüşüne dair yapılan bir yorum onun fark edildiğini gösterir. O tişört sana çok yakışmış, senin enerjinle uyumlu gibi bir cümle sadece dış görünüşe değil, ruhuna da temas eder. Çünkü bu tür iltifatlar yüzeyselliğin ötesine geçer. Erkek bu sözlerde kadının gerçek ilgisini, dikkatini ve hatta duygusunu hisseder. Üstelik erkekler övgüye kadınlar kadar alışık değildir. Bu yüzden içten gelen küçük bir söz bile onların içinde yankı bulur. Bir kadının erkeğini beğendiğini dile getirmesi ona sadece güven vermez, aynı zamanda aidiyet hissini de güçlendirir. Kadın bu iltifatları dozunda ama fark edilir bir şekilde verdiğinde erkek bu ilgiyi derinlemesine hisseder ve o kadına daha çok bağlanır. Çünkü kendini sevilmeye değer biri gibi görmeye başlar. Buradaki sır şu, ilgi göstermek ama bunu bir beklentiyle değil, içten gelen bir dürtüyle yapmak. Erkek yapay övgüyü hisseder ama samimiyetle söylenmiş bir söz onu kendine çeker. Bu iltifatlar zamanla aranızdaki iletişimin en tatlı köprülerinden biri haline gelir. Ve bu köprü sadece dışarıdan değil, içeriden de birbirinize daha çok yaklaşmanızı sağlar. Çünkü beğenilmek her insan gibi bir erkeğin de ruhunu besler, hele ki sevdiği kadından geliyorsa. 10. Kendi hayatında bir amacı ve tutkusu olan bir kadın olmak. Bir kadın kendi hayatına tutkuyla bağlıysa bu enerji çevresine yansır. Gözleri parlar, konuşurken heyecanlanır, adımlarında kararlılık vardır ve erkekler farkında olmadan bu enerjiye çekilirler.
Çünkü böyle bir kadının hayatı doludur. Sadece bir ilişkiyle değil, kendi içindeki dünyayla da meşguldür. Bu da erkeğe gizli bir mesaj verir. Ben seninle olmak istiyorum ama sana bağımlı değilim. Ve inanın, bu denge bir erkeğin içgüdüsel olarak en çok saygı duyduğu şeylerden biridir. Tutkusu olan bir kadın ilham verir. Sabah uyanıp heyecanla bir şeylerin peşinden koşan, üretmekten ya da gelişmekten keyif alan biri, erkek için sadece bir partner değil, aynı zamanda bir motivasyon kaynağıdır. Onu yalnızca fiziksel çekicilikle değil, zihinsel ve ruhsal zenginlikle etkiler. Böyle bir kadın yanında olduğunda erkek kendini daha adam gibi hisseder çünkü onunla eşit bir paylaşım yaşadığını düşünür. O kadının gözünde değer görmek, onunla aynı enerjiyi paylaşabilmek erkek için büyük bir tatmindir. Üstelik tutkusu olan bir kadın sadece kendine değil, ilişkiye de yeni boyutlar kazandırır. Çünkü kendi hedefleri olan biri partnerinin hedeflerine de saygı duyar. Senin de bir yolun var ve ben buna karışmadan yanında yürüyorum diyebilmek günümüz ilişkilerinde nadir bir zarafettir. Erkek, bir kadının kendi yolunu çizdiğini ama onunla da uyumlu bir şekilde yürüyebildiğini gördüğünde bağ kurmakla kalmaz, o bağı korumak için çabalar. Sonuç olarak bir kadının kendi hayatında bir amacı, tutkusu, heyecanı varsa bu onu sadece çekici yapmaz, unutulmaz da yapar. Çünkü erkekler kendini gerçekleştiren bir kadının yanında gelişmeye açık hissederler. Böyle bir kadın hem onun yanında olur hem de kendi ışığını söndürmeden parlar. Ve bu ışık erkeklerin kalbinde uzun süre yanmaya devam eder. 11. Tartışmalarda sakin kalıp çözüm odaklı olmak. Tartışmalar her ilişkide olur. Ama nasıl yaşandığı ilişkinin yönünü belirler. Bir kadın tartışma anında bağırıp çağırmak yerine derin bir nefes alıp önce anlamaya çalışıyorsa, bu erkek için tahmin edilenden çok daha etkileyicidir. Çünkü o anlarda herkes benliğini korumaya çalışırken birinin bizi korumaya odaklanması olağanüstü bir şeydir. Erkek, kadının bu tavrında sadece olgunluk değil, içsel bir güç de görür. Bu, geçici öfkelere değil, uzun vadeli sevgiye hizmet eder. Sakin kalmak, zayıflık değil, en büyük güçlerden biridir. Kadın sesini yükseltmeden ama net bir şekilde ne hissettiğini anlatabiliyorsa, erkek kendini savunmak zorunda hissetmeden dinlemeye başlar. İşte o an gerçek bir iletişim doğar. Birbirini yenmeye değil, anlamaya çalışan iki insanın arasında bağlar güçlenir.
Ve erkek o kadının yanında kendini güvende hisseder. Çünkü bilir ki zor anlarda bile yıkmak yerine onarmayı seçen bir kalp var karşısında. Çözüm odaklı olmak ise sadece tartışmayı sonlandırmakla kalmaz. İlişkiyi bir üst seviyeye taşır. Kadın, sen hep böylesin demek yerine birlikte nasıl aşabiliriz diyorsa, bu yaklaşım erkeğin zihninde yankı bulur. Erkek onunla kavga etmek istemez hale gelir çünkü artık karşısında bir rakip değil, bir ortak olduğunu hisseder. Tartışma alanı savaş değil, gelişim alanı olur. Bu da ilişkide hem duygusal olgunluğu hem de sağlıklı bir gelecek vizyonunu işaret eder. Ve en önemlisi, böyle davranan bir kadın erkeğin zihninde kriz anlarında bile sükunetle yön veren figür haline gelir. Bu, bir kadının sahip olabileceği en nadir ama en kalıcı etkilerdendir. Çünkü zamanla herkes güzelleşebilir, herkes sevebilir ama herkes zor anlarda sevgiyle yön veremez. Bu fark bir kadını diğerlerinden ayırır ve erkeğin kalbine derin bir yerden yerleşir. 12. Doğal olmak, makyajsızken bile kendine güvenmek. Doğallık aslında bir kadının ben buradayım, kendim gibiyim deme şeklidir. Makyajsız bir yüz, dağınık bir saç ya da pijamalarla geçirilen bir gün. Bunlar bir kadının savunmasız değil, en gerçek halinde olduğunu gösterir ve erkekler bu halleri sandığınızdan çok daha fazla sever. Çünkü bu poz verilmemiş bir güzelliktir. Maske yok, rol yok, sadece o var. Ve bu içtenlik erkeğe gerçek bir bağ kurma hissi verir. Makyajsızken bile kendine güvenen bir kadın sadece dış görünüşüne değil, kendi varlığına da değer verdiğini gösterir. Ben olduğum gibi de iyiyim diyebilen biri başkasının onayına ihtiyaç duymaz. Bu da erkeği etkiler. Çünkü onun yanında olduğunda kendisi de daha doğal ve rahat olur. Kadının kendine duyduğu bu sağlıklı güven erkeğe de huzur verir. Böyle bir kadının yanında erkek hem büyülenir hem de rahat eder. Bu nadir bir denge. Ayrıca doğallık sadece görünüşte değil, davranışlarda da kendini gösterir. Gülüşü, jestleri, tepkileri filtresiz olan bir kadın erkeğin aklını başından alır. Çünkü bu kadının bir rolü yoktur. Ne hissediyorsa onu yansıtır ve bu dürüstlük karşısındaki erkeğe hem çekicilik hem güven olarak yansır.
O kadınla zaman geçirmek, birini tanımak değil, birine gerçekten yaklaşmak gibidir. Ayrıca doğallık yalnızca makyajsız bir cilt değil, filtresiz bir kalptir. Erkekler bu doğallıkta hem kadın olmanın zarafetini hem de insan olmanın samimiyetini görür. Makyajsızken bile ışıldayan bir kadının etkisi göz alıcı olmaktan değil, içten parlamaktan gelir. Ve bu ışık zaman geçtikçe daha da kıymetli hale gelir. Çünkü güzellik solabilir ama içten gelen doğal ışıltı hep kalır. Sonuçta erkeklerin kalbine giden yol, büyük jestlerden, abartılı çabalardan ya da mükemmel görünmekten geçmiyor. Asıl anahtar incelikli bir bakışta, samimi bir gülümsemede, kendin olmaktan korkmadığın anlarda saklı. Güçlü görünmeye çalışmadan güçlü hissettirdiğinde, onu değiştirmeye çalışmadan yanında durduğunda, kalbinde sevgi ama ruhunda özgürlük taşıdığında, işte o zaman fark yaratıyorsun. Erkekler gerçeklikle temas kurduklarında büyülenir ve sen olduğun gibi sevip sevildiğinde sadece bir kalbe değil bir ömre dokunmuş olursun. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın ki ruh düşüncelerinin rengiyle boyanır.